Merhaba, hiç düşündünüz mü? Kelimeler, sadece kelimeler bir imparatorluğu yıkıp yepyeni bir ulus kurabilir mi? Bugün size tam da böyle bir hikayeyi, sadece bir edebiyat akımının değil, modern Türkiye'nin kuruluş projesinin öyküsünü anlatacağız. Milli Edebiyat Hareketi. İşte bu tek cümle aslında her şeyi özetliyor. Düşünsenize, edebiyat dediğiniz şey bir anda rotasını değiştiriyor. İstanbul'un o şatafatlı konaklarından çıkıp Anadolu'nun en ücra köylerine gidiyor. Bu, fil dişi kulelerdeki seçkinlerin halkın arasına inmesi demek. Artık sanat sarayda değil, cephede, tarlada, kasabada, yani hayatın tam içinde. O dönemin aydınların da kafasını kurcalayan en büyük soru buydu zaten. Yani bir yanda halkın konuştuğu, anlaştığı bir dil var, diğer yanda aydınların yazdığı, içinde bir sürü Arapça, Farsça kural olan, kimsenin anlamadığı yapay bir dil. E peki, böyle bir ortamda ortak bir millet bilinci nasıl yaratılacaktı? Bu neredeyse imkansız bir görev gibi duruyordu. Her şey bir krizle başladı. yirminci yüzyılın başlarındayız ve Osmanlı İmparatorluğu can çekişiyor. Ama mesele sadece toprak kaybı değildi. Asıl kriz içerideydi. Bir kimlik bunalımı yaşanıyordu. Ve bu krizin tam ortasında da o meşhur hasta lisan, yani hasta dil meselesi vardı. Halkın anlamadığı, hayattan kopuk bir yazı dili. E peki bu çöküşü durdurmak için hiç mi bir şey yapılmadı? Tabii ki yapıldı. Bir sürü kurtuluş reçetesi denendi. Ama bunlar dağılmakta olan imparatorluğu bir arada tutmak için yapılan son cılız çırpınışlardı. Hiçbiri işe yaramadı. İşte bu başarısızlıklar da insanları yepyeni, çok daha radikal bir yol aramaya itti. Neydi mesela bu reçeteler? Bir yanda Osmanlıcılık vardı. Dediler ki dini, ırkı ne olursa olsun bu topraklardaki herkes Osmanlı'dır. Ama Balkan milletleri kendi devletlerini kurunca bu fikir çöktü. Sonra İslamcılık denendi. Tüm Müslümanlar halifenin sancağı altında toplanalım denildi. Fakat bu defada Arap ve Arnavut milliyetçiliği bu ümmet hayalini yıktı. Anlayacağınız o büyük kimlikler artık birleştirici bir tutkar olamıyordu. İşte bütün bu denemeler iflas edince odak tamamen değişti. Artık mesele imparatorluğu kurtarmak değil, belirli bir halkı yani Türkleri ayağa kaldırmaktı. Türkçülük akımı işte bu zeminde doğdu ve anlatacağımız Milli Edebiyat Hareketi'nin de ideolojik motoru haline geldi. Ve işte geldik hikayemizin dönüm noktasına. Sorun belliydi, eski çözümlerin hiçbiri tutmamıştı. Artık çok daha net, çok daha köklü, adeta devrimci bir çözüme ihtiyaç vardı. Ve bu çözüm hiç beklenmedik bir yerden, dilden başlayacaktı. Yıl bin dokuz yüz on bir. Bakın bu tarih çok önemli. Balkanlar kaynıyor, imparatorluk son nefesini veriyor. İşte tam bu kaosun ortasında kültürel bir devrimin fitili ateşleniyor. Her şey o zamanlar imparatorluğun en dinamik şehirlerinden biri olan Selanik'te başlıyor.
Genç Kalemler adını verdikleri bir dergi etrafında toplanan bir avuç aydın, edebiyat ve dil üzerinden yepyeni bir ulus inşa etme projesine girişiyorlar. Hareketin liderlerinden Ömer Seyfettin'in bu sözleri adeta bir bomba etkisi yaratıyor. Bu bir manifestodur. Hem bir teşhis koyuyor, dilimiz hasta diyor, hem de reçeteyi yazıyor. Sorun ne? Dilin içindeki o gereksiz yabancı kurallar. E tedavisi ne? Çok basit. Bu kuralları temizlemek ve dili asıl sahibi olan halka geri vermek. İşte o manifestonun basit ama devrimci dört kuralı. Birincisi, İstanbul'da halk nasıl konuşuyorsa biz de öyle yazacağız. İkincisi, Arapça ve Farsçadan gelen o anlaşılmaz dil bilgisi kurallarını atıyoruz. Üçüncüsü, ama dikkat, halkın diline yerleşmiş kalem, kitap gibi kelimelere dokunmuyoruz. Dördüncüsü de başka Türk lehçelerinden yeni kelime almayacağız. Amaç ne? Yazı diliyle konuşma dili arasındaki o korkunç uçurumu kapatmak. Bu dil devriminin etkisi bir çığ gibi büyüdü. Dil sadeleşince ne oldu dersiniz? Edebiyatın hem konusu değişti hem de hitap ettiği kitle. Artık edebiyatın yönü tamamen Anadolu'ydu. Şöyle düşünün. Eskiden ne vardı? Saray hayatı, anlaşılmaz aşklar, bolca Arapça, Farsça kelime ve aruz denen karmaşık bir şiir ölçüsü. Peki yeni edebiyatta ne var? Anadolu'nun ta kendisi, vatan sevgisi, toplumsal sorunlar var. Dil, sokaktaki Türkçe. Şiirde de aruz yerine bizim halk şiirimizden gelen, kulağımıza ninni gibi doğal gelen hece ölçüsü var. Yani hem içerik hem de biçim tepeden tırnağa değişti. İşte bu yeni yaklaşıma bir isim de bulundu, memleket edebiyatı. Artık edebiyatın kalbi İstanbul'da değil, Anadolu'da atıyordu. Amaç bu memleketin gerçeklerini, insanının dertlerini ve umutlarını olduğu gibi süslemeden püslemeden anlatmaktı. İyi de bütün bu devrimi kimler yaptı? İşte onlar sadece birer yazar değil, aynı zamanda yeni bir ulusun kültürel temellerini atan mimarlardı. Ömer Seyfettin, modern Türk hikayeciliğini kuran isim. Ziya Gökalp, bu işin fikir babası, ideoloğu. Halide Edib Adıvar, Kurtuluş Savaşı'nı hem cephede yaşayıp hem de romanlarında ölümsüzleştiren güçlü bir ses. Ve tabii Refik Halit Karay, hikayeleriyle Anadolu'yu edebiyatın baş köşesine oturtan yazar. İşte bu isimler hareketin adeta omurgasıydı. Bir de Yakup Kadri Karaosmanoğlu var ki onu ayrı bir yere koymak lazım. Yakup Kadri adeta tek başına bir tarihçi gibi çalışıyor. Nehir Roman dediği eserlerinde Osmanlı'nın çöküşünden Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar toplumun yaşadığı bütün o sancılı dönüşümü bir film şeridi gibi gözlerimizin önüne seriyor. Onun romanlarını okumak, o dönemi yaşamış gibi olmak demek. Elbette şunu da söylemek gerek, herkes bu yeni lisan hareketine birebir katılmadı. Mesela Mehmet Akif Ersoy. O, İslami bir çizgideydi ve şiirlerinde eski aruz ölçüsünü kullanmaya devam etti.
Ya da Yahya Kemal Beyatlı, o da eski şiir geleneğine bağlıydı. Ama bu isimler de farklı yollardan gitseler de eserlerinde vatanın kaderini, milletin kimliğini dert edindiler. Peki bütün bu mücadelenin, bu hummalı çalışmanın sonunda bize ne kaldı? Bu kısa ama çok yoğun dönemin mirası neydi? İşte en can alıcı noktaya geldik. Milli edebiyatın mirasını üç başlıkta özetleyebiliriz. Birincisi, milli bir dil. Bugün konuştuğumuz ve yazdığımız modern Türkçe, işte o günlerin eseri. İkincisi, milli bir odak. Kültürün ve sanatın merkezi İstanbul'dan Anadolu'ya kaydı. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, milli bir kimlik. Bu hareket, kurulacak olan yeni cumhuriyetin ruhunu besleyecek hikayeleri ve idealleri yarattı. Kısacası asıl mesele sadece yeni romanlar, yeni şiirler yazmak değildi. Mesele bütün bir ulusun kendi sesiyle konuşmasını, kendi hikayesini anlatmasını ve aynada kendine yepyeni bir gözle bakmasını sağlamaktı. İşte milli edebiyatın en büyük başarısı da buydu. Ve sizi yine o başlangıçtaki soruyla baş başa bırakalım. Bir dili değiştirmek, bir ulusu ne kadar değiştirebilir? Kelimelerin gücü gerçekten de inanılmaz, değil mi? Dil ve kimlik arasındaki bu kopmaz bağ sanırım üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir konu. Bir sonraki çözümlememizde görüşmek üzere.